Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Malum Ramazan'ı bitirdik. Artık bayram arifesindeyiz. Arife günü videomu yüklüyorum çünkü Arife günü videomu çekemedim. Daha doğrusu gündüzden çekmek istedim. Gündüz video çekemedim. O yüzden akşama kaldı. Yani bayramın birinci günü belki yükleyebilirim. Yani birinci günü sabahtan yüklenir. Sabahtan yayına veririm çünkü öncesinde yüklemek isterdim ama yetiştiremediğim için bayram sabahına kalacak. Bayram sabahında yeni video ile karşınızda olacağım. Tabii ki önceki bayramlarda nasıldı? Önceki bayramlarda bizim çocukluğumuzdaki dönemde anlatmak istiyorum size. O dönemdeki bayramda bayramlıkları gider alırdık, hazırlardık, yatağımızın üstüne koyardık. Sabaha kadar aman kırışmasın, aman bir şey olmasın diye bildiğiniz başında nöbet tutardık. Asker gibi nöbet tutardık. Ama sonrasında ne oldu? Tabii ki sabah olduğu zaman bayramlıkları giyip koştur koştur camiye giderdik. Camide namazımızı kılar, evimize gelirdik. İlk önce ailenin eli öpülürdü. Tabii bu konuda ben sadece <laughs> annemin elini öperdim. Ondan sonra yavaş yavaş bayramlaşmaya gidilirdi. Tabii her bayram benim standart yaptığım akraba ziyaretleri vardı. Annemlerden gizlerdim. Ondan sonra her akşam, her bayramın birinci günü akşamı beni aramaya çıkarlardı. O zaman tabii cep telefonu da yok. Yani var ama bu kadar yaygın değil. Herkes beni arardı, bulamazdı. En sonunda ben bir şekilde ulaşırdım. Tabii bayram sabahlarında çocukların yaptığı özellikler vardı. Özellikle neler vardı? Bizim zamanımızda mesela zincirli zincirli oyuncaklar vardı. Yani dönen oyuncak derdik. Onlar gelirdi, onlara binerdik, onlarla eğlenirdik. Yani çocuk aklı, ne bekliyorsunuz? Tabii o zamanki eğlenceler de farklıydı. Çünkü çocuklar bir araya gelirdi. Bayramda herkes kapı kapı gezerdi. Mesela kime giderdik? Özellikle tabii şimdi itiraf gibi oluyor ama önce para verenlere giderdik. Çünkü para verenler daha değerliydi. Sonra şeker verenlere giderdik.
Tabi bunu yapmamızın amacı da şu. Para verenlerden parayı alalım ki gidip kendimize dondurma alalım. Yaza denk geliyorsa dondurma, kışa denk geliyorsa zaten bir şey alamıyorsun. Kışın ancak cips falan. Yine çocuklar arasında toplanıp yer içerdik. Ama şu dönemdeki bayramlarda tabii iki dönemdir bayramların neşesini yaşayamıyoruz. Çünkü birbirimize gelip gitmeyi kestik. Yani neden kestik? Hastalık dolayısıyla kestik. Ama hastalık geçtikten sonra tabii ki herkes yine birbirine gidecek. Akraba ziyaretlerini unutmayacağız. Ben de tabii akraba ziyaretlerine çok gidiyorum. Gitmeyi de severim. Hala da giderim. Ama bir an önce şu salgın bir gitsin ki ben de rahat rahat bir gideyim artık. Kaçayım şuradan. Yeter, dolaşamıyorum, dışarıya çıkamıyorum. 17-18 gündür evin içindeyim artık. Kafayı yemekle yememek arasında gidip geliyorum böyle. Bir taraf diyor ye, bir taraf diyor yeme, kal oturduğun yerde. O yüzden <clears throat> çok kafa karışıklığı yaşıyoruz. Tabii ki her zaman olduğu gibi sizlere açıklamak istediklerim var. Arkadaşlar videoları seyrediyorsunuz. Lakin beğenme ile seyretme arasında çok büyük fark oluyor. Beğenip, takip edip, yorum yaptığınız zaman daha çok insan seyreder, daha çok izleyici gelir. Ayrıca TikTok'ta açtık. TikTok'taki sayfa ismi de altta açıklamalarda yazıyor. Instagram'ım açıklamalarda yazıyor. Face'im açıklamalarda yazıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Yani yakın zamanda eğer açılırsa, yani dışarıya çıkabilirsek dışarıda video çekeceğim. Dışarıdaki videolar daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü içeriyle dışarısı çok farklı oluyor. İçeride çektiğim zaman kısıtlı bir alanda çekebiliyorum ama dışarıda olduğu zaman daha geniş bir alanda çekim yaparım. Hem size de daha güzel görüntü olmuş olur. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dediğim gibi takip edip yorum yaptığınız sürece daha çok izlenme alırız ve daha çok ileriye gideriz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.